Bu anlatımımızda da sizlere casusluk birimlerinin nasıl üretildiğini göstereceğim. Sol kısımda bulunan Pentagon merkezine tıklayıp sağ kısımda en aşağıda bir gizli servis yazısı göreceksiniz. Normalde bu kısım sizde sıfır bölü bir şeklindedir. Tabii ben daha önceden bunu ürettiğim için siz sağ kısımdan inşaat emri verip yaklaşık beş saat kadar bir süre bekledikten sonra, tabi elinizde elmasınız varsa da bu süreyi kısaltıp çabucak tamamlayabilirsiniz. Tekrardan aynı yere gelip gizli servisinizin bir bölü bir ve şu kısmın yeşil olduğunu göreceksiniz. Şayet inşaatınız tamamlanmış ise ve casusluk birimleri üretmek istiyor iseniz en üstte bulunan casusluk birimlerine tıklayıp görmüş olduğunuz gibi casusluk birimlerimiz üretilmeye hazır.